Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Tarsus plajındayız. Bildiğiniz gibi Mersin bir kıyı şehirde olduğu için biz de dedik Tarsus plajına gidelim. Uzun zamandır da video atmıyordum. Atayım dedim. Evet arkadaşlar, şimdi burayı size küçük bir tanıtım geçeyim. Bastığımız yerlerden su çıkıyor. Çok bereketli. Ee, işte arkadaşlar ve burada bol bol ne deniyordu abla şuna?
Deniz kabukları.
İşte deniz kabuğu var. Harika bir yer. Ve zıpladıkça yerden su çıkıyor. Bu da çok hoşuma gitti. Yani bir şöyle bir çevreyi gösterelim. Abla dolar. Ve arkadaşlar buranın kötü yanı şu an yüzüme çok güneş vuruyor. O yüzden özür dilerim. Gözlerim kısık olabilir. Ee, ve buraya gelirken beklediğimizden biraz daha kalabalık çıktı. Ee, şu an bu koronavirüs e, şey uyarılara dikkate alınarak çekilmiştir. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ee, ve arkadaşlar şu ortam gelirken çok güzel manzarayla karşılaşıyorsunuz. Derken ağaçlar arasında tabi. Onun hatta video, kısa bir videosunu çektim. Onu da koyacağım. E şimdilik bir gezelim bakalım. Size şu nasıl su çıktığını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an size göstereceğimiz yere geldik. Umarım sesim geliyordur. Ee, şimdi gö-
Zaten hepsi çıktı ki su. <laughs>
Evet, yani size göstereceğim diye hepsi çıktı da. Dur çıkmaya şöyle, umarım kamera da görünüyordur. Bakıyorum arkadaşlar ve su çıkıyor. Şöyle çıkayım. Ve bunun için bot giydim. Sağlam aldım kendime. Ve burada çok fazla küçük taş var.
Taş değil onlar.
Bak. Ya deniz kabuğu, o da bir nevi taş.
Deniz kabuğu.
Olabilir. Yani arkadaşlar burası biraz kalabalık.
Yüz, <laughs> yüz beğeniye deniz kabuğu göndereceğiz.
Ee, evet arkadaşlar, az önce şakalı bir şekilde bu ortamı anlattık. Ve bir de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, buraya gelirken şöyle çok e, ağaçlık bir ortamdan direkt denize çıkmak garip oluyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Çölde bir deniz beklemezsiniz. Karşınıza deniz çıkar gibi bir şey. Öyle anlatayım. Bir de burada e, bir köpek var. Sürekli yanımıza geliyor ama bizim verecek şeyimiz yok. Yemek yok yani. Biz sadece çay içmeye ve kahve yapmaya geldik. Zaten izinimiz Bir üç, üç saat mi iki saat mi o civarda bir iznimiz var. Koronadan dolayı e, zaten tedbirler alındığı için biz de bu süreyi değerlendirmek istedik. O yüzden yiyecek bir şey getirmedik. Yani e, köpeğe de bir şey veremedik. Evet, e, şimdi konuya döneyim. Buraya gelirken arkadaşlar e, çok ağaçlık bir ortamdan direkt denize çıkmak garip oluyor. Böyle bunu söylemek istedim arkadaşlar. Sonra burada biraz fazla çöp var. Bu hoşuma gitmedi. Arkadaşlar bir şehir, <laughs> Mersin şehri gör-, gözüküyor. Ve e, buradan bir de şu an kamera, kendi kameram zoom yapamadığı için sadece söyleyeceğim. elli iki katlı bir bina gözüküyor. Çünkü Mersin'in en meşhur şeylerinden bir tanesi de elli iki katlı binadır. Bir tane var zaten. İşte arkadaşlar şu an buradan yük gemileri geçiyor. Ve şu an yüzüme çok güneş vuruyor. İşte böyle arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Videom bu kadar. Zaten buraya kısa bir süreliğine geldik. Süremiz de dolduğu için böyle kısa bir video yapmak istedim. Uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi videomu likelamak isterseniz tabii ki de her zaman açık. Ama dislike atmak isterseniz de pek açık olduğunu söyleyemem. Abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda son olarak e, denizin nehirle buluşma, buluşan noktasını göstermek istiyorum. Şurası nehir. İşte buradan da denize ulaşıyor. Burayı göstereceğim. Bundan sonra da zaten videoyu bitirmem gerekiyor. Ki normalde bitirmiştim. Burayı yeni gördüğümüz için burayı, burayla devam ettireceğim. Arkadaşlar yani burası benim çok hoşuma gitti. Yani böyleydi. Videomuza beğendiyseniz tabii ki de like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atın. İstediğinizi yapabilirsiniz ama abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.